Rüyada ajan görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Ajan görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada ajan görmek. Ajan bakınız, casus. Rüyada bir hükümet hesabına veya bir şirkete casusluk ettiğini görmek, yakında çok karisik bir ise katilacagina, bir casus sebekesine yakalandığını görmek, islerine rakip olacak bir takim kişilerin onun pesinde olduklarına isarettir. Rüyada. Devamını rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.